Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi Aralık iki bin yirmi iki Salı gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu sayede tüm Türkiye geneli hava durum programından haberdar olabileceksiniz. Hemen Marmara bölgesi videomuza başlayalım. Marmara bölgemizin Edirne ve Güney illeri bulutlu, diğer illerimiz yağmurlu, Kırklareli ilimiz ise karla karışık yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on santigrat derece. Ege bölgemizin sahil şeridi ve sahil şeridine yakın illerimiz güneşli, iç kesimler bulutlu ve parçalı bulutlu. Herhangi bir ihtimal yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on beş derece. Akdeniz bölgemiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Herhangi bir yağış beklentisi olmadığını söyleyebiliriz. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer yağmurlu, yer yer kar yağışlı. Bazı illerimiz ise yoğun bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yedi derece. Sıcaklıklar da İç Anadolu bölgesinde de oldukça düşmüş vaziyette. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz'in sahil şeridi yağmurlu, iç kesimleri bulutlu. Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridi yağmurlu, iç kesimleri kar yağışlı. Karadeniz bölgemizde bölgemizin en yüksek sıcaklığı dokuz derece. Doğu Anadolu bölgemiz Ardahan ilimiz kar yağışlı, diğer illerimiz bulutlu ve çoğunlukla güneşli. Herhangi bir yağış ihtimali Ardahan ilimiz hariç görünmemekte. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on beş santigrat derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli, herhangi bir yağış ihtimali yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on beş santigrat derece. Ekranda görebileceğiniz üzere artık kar yağışları İç Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesi itibariyle ülkemize yavaştan giriş yapmış vaziyette. Bakalım ileriki günlerde havanın seyri nasıl olacak? Bu videomuzda yirmi Aralık iki bin yirmi iki Salı gününün yirmi dört saatlik Türkiye'nin e, genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.